Dar alanda kısa paslaşmalar. Hadi.
Kısa alanda dar paslaşmalar kardeşim. Sen öyle diyeceksin.
Lan ne oluyor bana?
Dün akşam kanka dar alanda kısa paslaşmalar diyecek. Gelmiş diyor ki dar alanda kısa kısa alanda dar paslaşmalar.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ben Ataberk'i takip ediyorum arkadaşlar.
Ben nereye gidiyorum?
Ben de Doğukan'ı takip edeyim.
<laughs> Hüseyin de beni takip etsin.
Ben Ataberk'i takibi bastım. Her zaman arkandayız Ataberk.
O Shipyard.
Nereye gideceğiz oğlum? Bu nasıl map?
Shipyard.
Ya.
Shipyard'a yetişebilir miyiz?
Kardeşim yetişiriz yetişmesine tamam da yani nasıl geri döneceğiz?
Döneriz döneriz. <clears throat>
Sanmıyorum.
Erkek adam gider dönmez kardeşim. Hadi yola abi shipyard.
Peki anlıyorum. Direkt yukarı çıkayım mı şuraya dağın başına? Halay çekelim sonra orada.
Bence sarı. Bir numaraya.
Olur. Orası da yüksek sanırım.
Bu oyunda sadece bir numara ben olabilirim.
Buggy var.
Abi çok sesleri.
Alacaksın mısın?
Nerede?
Geçtim.
Ben headshot yemeye uğraşıyorum ya.
Sen devam et. İndim ben.
O.
Ne kadar çok araba o kadar iyi ya.
Aynen. Cover olarak kullanırız en kötü.
Lan!
Aynen, hem olarak hem mobility olarak.
Ne oldu lan? Girilmiş buraya.
Ay, girilecek zaten. Uçak buradan geçti.
Başka araba geliyor. Başka araba geliyor aşağımızda. 7-1-2 hit galiba.
Nerede?
Nerede?
Önümüze gitti. 175. Aa, sağdan
Flash'ı kim attı?
Adam. Low. Solda da var. Düştüm ben.
Hüseyin gitme oraya doğru, bomba attım.
öldü.
Tamam.
Direkt öldü. Aa, bir tane daha var, daha var, daha var.
Ben Ataberk'i kaldırıyorum şu an.
Ağacın arkasında. Yere düştü. Bir tane daha var.
Ataberk gittim ben.
Heal atacağım ben sen git gidiyorsan.
Ağacın arkasında mı?
Ağacın arkasında öldü. Arkasında var daha.
Geliyorum.
Arkasında derken?
Dağın arkasında. Ses geldi yani.
Lan.
Ağacın arkası.
Ağacın arkasında yerde bir
Burada bir tane daha var.
Öldü, öldü. Buradaki öldü.
kayanın arkası, kayanın arkası. Kayanın arkası şurada.
Sola geçti.
Yine kayanın arkasına geçti.
Hit yedi.
Araba sesi geliyor sanki, birisi daha geliyor.
O bot ya.
Lan bomba.
Bot değil o.
Buraya birisi daha geliyor.
Bu mu değil?
Benim buralarda bir araba durdu.
Önünde adam var.
Sol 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 sol.
Ah be, birisi yerde.
Bir tane daha düştü.
İki kişi yerde.
Hatta iki kişi yerde.
Diğerini göremiyorum. Gördüm galiba. Öldü öldü.
Tamam.
Hepsi mi öldü?
Öldü evet.
Hepsi öldü. Abiler.
Geliyorum sana doğru koşuyoruz. Ne oğlum bu? <laughs> Nereye düştük lan biz?
Harbiden o.
Bir kişi kaldı lan, ne oldu?
Siz kaç kişi öldürdünüz lan? Ben 0.
3-4 parti öldü burada.
Ben 3'teyim.
Biriniz kaldırsanız ya, ben loot arayacağım.
Ağacın arkasında birisi vardı da.
Ben herkesten mermi yedim. Allah'a şükür.
Bu arada West bulursanız sağlamından bana bir haber verin.
Aynen.
Ben de.
Bana da lazım.
Loot nerede oğlum? Ha.
Benim extended'ım yokmuş bu arada ya.
Görmedim.
Var mı onlarda?
Var burada şey sniper eklenti var ama.
O da olur. Smoke alayım.
Abi her şeyi parçalamış.
Bomba varsa ben de bomba da alabilirim.
Aa benim 7.62 de almam lazım. Çok harcamışım. Var mı? Yok.
Ulan.
Bana da 5.56 lazım.
Oğlum biz buralarda 8 milyon tane adam öldürdük ya.
Doğukan neredesin lan?
Lootları nerede bunların?
Gel.
Ben şurada bir yerde birini öldürdüm.
Benim envanterim niye bu kadar dolu ya?
Tamam.
Ben böyle tepenin arkasında birini öldürdüm.
Ağacın arkasında.
Nerede öldürdüm acaba?
Ben burada birisini öldürdüm. Bu ağacın arkasında adam yok.
Bir tane buldum. First aid var bunda. Eksiği olan varsa.
Loot'un altında kaldı.
Benim 4 tane vardı.
Bu 8x var.
Compensator. Bakayım.
Aa, orada iki varmış, tamam.
Lan bunda da şey yok ya. Extended. Buna baktık zaten.
Okey ya.
First aid eksiği olan var mı?
Bunda var extended. Bunda extended var.
Nerede?
First şey burada.
Ha, geliyorum. <clears throat> Çok da loot'a bakmayalım da yine gelebilirler ya. Çok ses yaptık.
Geldi. Öldü.
Bot o büyük ihtimalle.
Evet.
Aynen.
Öyle gel.
Hayır ya, bot değil.
<clears throat>
Ya sen iste olmasın. Oğlum benim West'im komple yok bu arada.
Yes. Seni mi kıracağız?
Ben Extended Mag isteyen var mı sniper'a?
Tam yarım üç.
Benim var. Yani gerek yok. M24
Bunda yarım 2 var.
Tamam var şu an yarım üç aldım. Tuttu o kadar.
az daha bir 7.62 alabiliyor mu?
760 aldım oradaki.
Arkadaşlar gitmemiz gerekiyor götür götür.
Bunda var mı? Bunda var biraz.
Lan arabalar şeyde mi kaldı ya hep?
Burada var.
Evet.
Neyse arabayla gitmeyelim zaten evet.
Burada var araba.
Evet, yürü yürü.
Araba geçiyor aşağıdan yoldan. Şu an göremeyiz biz ama. Minibüs geçiyordu.
Buraya aynı anda 100 grubun gelmesi mükemmel.
Bir ara araba sesi daha duyuyorum ama.
Uçak uçak.
Uçak uçak uçak.
Yarım West 3 var bulutun altında.
Ses.
Gördüm.
Gördüm. Sıkalım mı?
İçeride.
Onlar da bizi görmüş.
Nerede?
İki kişiler.
Nerede lan?
200'de.
Ha gör.
Abi yine ben yedim ya.
200 diyeceğini marklar mısın kardeşim?
Gidelim bence. Oğlum markladım.
Okey.
Body.
Bu bot ya.
İki kişi var. Bir de arkasındaki kayada vardı orada sanki. Bir tane şey vardı.
Oy, o loot'u alsak mı?
Kıyafeti vardı.
Nereye gitti? Ha,
Zaten 4 kişi kalmış bizden başka.
karşıdan
Aa, onları attık.
Karşı dağdan sıktı.
85 taraf.
gördüm, gördüm. Şurada.
Bir ben de görebilsem ağaç.
Aa, ben göremedim.
Sarı mı?
Mavinin arkası. Evet sarı.
Sarı işaret.
Evet evet.
Ha gördüm. Drop var almış galiba o.
Hmm,
Evet evet gri suite.
O arkalandı mı?
yok sanki.
Belki. Bir daha göster be. İki hit yedin diye hemen git atacaksın.
Drop var Doğukan yanında. Ben Doğukan yanında oynadım.
Neredeydi lan o?
Smoke attılar şeye.
Drop'a mı?
Loot'lara. Evet.
Doğukan dikkat et, çok yalnızsın.
Ben geldim de.
Görüyorum.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Gördüm evet.
Lan telefonum çalıyor. Ne oluyor?
Biri loot'a gitti.
Hepimiz bu. Biri daha gidiyor.
Sağdaki beni deniyor ya.
Loot'takilerden bir tanesi çok low.
Ben biraz geri çıkartayım.
Biri şu şeyin arkasında bak. Kulübe var ya bir tane sollu hafif.
Kulübenin arkasında 2 kişi var. Biri Glee Suite'li, biri normal.
Sağda çok göstermeyin de sağdaki de deniyor bizi.
İkisi de şeyde.
Göremedim ben.
Loot'ta.
Görüyorum loot'takini. Gitti o da. Ama bizim gitmemiz lazım.
Loot'ta 2 kişi var ama. Onlara gitmemiz lazım, evet.
Kulübeye gitsek de olur sanki ama.
Ya kulübe değil de şey işte işarette de adam var ya, o sıkıntı.
Yolu smoke'layabiliyor musunuz?
Smoke manyağı ederiz. Nereyi? Nereye?
Yani loot'un oraya doğru atarsanız.
Ya loot'a gitmeli miyiz ya?
Yok, loot'a gitmeyeceğiz de yani. Adamlar orada.
Onlar smoke atmış bu arada. Onlar smoke atıyor. Bomba da at.
Tepedeki HS yemiş olabilir. Sağdaki.
O bombayı ben attım. Son bombayı.
Burada ses var ya smoke'un içinde sanki.
Sol.
Sağda var bir tane. Smoke sağında var.
Ya abi çok kötü sıkıyorum ya.
Doğukan'a doğru gidiyor.
Arkamızdaki kaldı sanırım.
Yeşilde. Yeşilde var, yeşilde var.
Okey. Sakin oynayın, denize kaldırayım. 4 kişi rushlayalım isterseniz. Teker teker düşmeyin. Bombam yok.
Benim de yok.
Benim de smoke'um var sadece.
Rushladım.
Yalnız iki kişi kalmış.
Ve boost'um fullleyip geliyorum.
Kıyafeti vardı bu arada. Arkasında, arkasında.
Doğukan koysana sollu.
Alırsınız aslanlar.
Nerede oğlum bu adam?
Bir şey mi patlıyor lan? C4 falan patladı.
C4 attı herhalde.
Adam nerede?
Kanka Glee Suite'i vardı.
Siz buraya ateş etmediniz mi az önce?
Ben öldürdüm buradakini.
Yeşilde.
Eşliğini niye tutmadınız oğlum?
Oğlum ne bileyim tek kişi deyince.
Ben görmedim.
Ay, benim yanımda, benim yanımda, benim yanımda. Çalıda, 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 çalıda. Çalıda sprey.
<laughs>
Adamsın oğlum sen. <laughs> Hayır, buradan bir yerden ateş etti. Burada olması gerekiyor adam.
Kanka reload duydum.
Kanka Hüseyin arkada dedi ya.
Sonra baktım. Ölüm kamerasına geçti. Adamın kafasını gördüm.
<laughs>